Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bu orkestra nasıl açılır öğreteceğim. Şimdi bu orkestrayı elime alıyorum ve başlıyorum. Şimdi şuna basıyoruz. Şimdi iki kez buna. Dört kez buna. Şimdi bir kez buna. Şimdi ise dört, sürekli buna basacağız. Şimdi sürekli buna basacağız. Şimdi buna. Dört kez buna. Beş kez buna. Bir kez buna. Şimdi hepsi birer birer. Şimdi tekrar ediyoruz. Şimdi hep bunu. Şimdi hep birlikte. Şimdi buna. Şimdi buna. Şimdi iki kez buna. İki kez buna. Bir kez buna. Dört kez buna. Bir kez buna. Şimdi buna. Şimdi buna. Şimdi biraz değişik çalacağız. Neden mi? Çünkü biraz strateji yapacağız. Ne? Yanlış duymadınız. Strateji. Şimdi biraz hızlı çalacağız. Şimdi biraz hızlı.
Şimdi biraz yavaş oluyoruz. Şimdi biraz daha yavaş. Bitti. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.